Merhabalar sevgili Burç Küresi takipçileri. E, haftalık e, tarot yorumlarımıza devam ediyoruz. E, sıradaki burcumuz İkizler. Bakalım İkizler Burcu'na kartlarımız neler söyleyecek? Kartlarımız hazır. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet. Evet sevgili ikizler, önce e, haftamıza <laughs> bir haberle başlıyoruz. Hızlı bir haberiniz var, beklediğiniz bir haber var veya hiç e, bir anda karşınıza çıkacak bir haber var. Hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz bir yerden bir çok hızlı bir haberiniz geliyor. Bu iş bağlantınızla ilgili olabilir, e, aşk hayatınızla ilgili beklediğiniz bir haber olabilir. E, Sonrasında karta bakarsak birazcık daha iş bağlantılığıyla ilgili olabilir. Yani bir iş görüşmesi vardır, iş görüşmesine gitmişsinizdir, ondan gelen bir haber olabilir. Ee, veya bir beklediğiniz bir yerden bir para da olabilir. Yani e, şu şekilde kartlarımızı hani sırayla gidersek e, size olumlu, mutlu, beklediğiniz, e, istediğiniz haberle ilgili bir dönüş var. E, siz e, bu e, durumla ilgili birazcık hani yoğun çalışıyorsunuz. Yani birazcık böyle hani e, yoğunluk söz konusu. E, bayağı bir hani çevrenizden de hani e, görüşmeleriniz var, konuşmalarınız var. E, bazı toplantılara herhalde katılıyorsunuz diye düşünüyorum. E, buradan size oradaki kişilerden de çok destekler var. E, olumlu destekler var yani ama biraz daha yoğun çalışacaksınız. Yani çalışmalarınız hala devam ediyor e, bu konuda. Tılsıması gelmiş. Bunun arkasından da şimdi dediğim gibi bu konu hakkında eğer ki işle ilgili bağlantı olan işlerle, yani işlerinizle, kariyerinizle veya parayla ilgili olan bağlantılarınızla ilgili çok çok güzel haberleriniz gelecek. Ayrıca mesela hiç bir bağlı, yani arkadaşlık anlamında, bir aşk anlamında bir e, birlikteliği olmayan ikizlerle de ilgili çok güzel bir e, yeni bir tanışma olabilir. Ee, evli veya e, partner olan arkadaşlarla da ilgili bir e, aran, aranızdaki e, uyu, sıcaklığın daha e, iyi olacağını, daha ileriye gideceğini, e, aranızdaki e, iletişimin birazcık daha e, iyi olacağını gösteren, olumlu olacağını gösteren kartlarımız da var. Daha sonrasında ermiş kartımız da var ama siz biraz kendi içinize dönmüşsünüz. Yani kendi içinizde bir muhakeme halindesiniz. Yanlış yaptığınız veya yapmadığınız, yap, yapmış olabilir misiniz? Yani böyle bir duygusal bir şey içerisindesiniz. Ee, içinizde bir hesaplaşma halindesiniz. Ee, Bu sizin e, dediğim gibi aşk hayatınızla e, olabilir, e, genel ailevi anlamda bir e, durum olabilir. E, bir arkadaşlık ortamınızda veya iş ortamınızda oluşmuş olan bazı şeylerle ilgili böyle bir içe dönüş, bir içte bir hesaplaşma, bazı kararlar alma, yani e, bazı şeyleri hani bir sıraya koymuşsunuz, böyle bir düşünmüşsünüz anladığım kadarıyla ve ona göre bir kararlar almayı düşünüyorsunuz gibi. E, bir bakın ışık da var burada. Hani bununla ilgili sizin önünüze e, bu düşün alacağınız kararlar size bir ışık tutacak. Yani burada e, bu içinizdeki bu hesaplaşmayı yapmanız gerekiyor zaten anladığım kadarıyla bu kartlara baktığımızda. Bu kararları almanız gerekiyor ve e, bununla ilgili e, iç dünyanızda bir e, hesaplaşma halinde gidebilirsiniz bu hafta. Böyle bir e, hafif bir du- duygusal anlamda biraz böyle bir e, düşünceleriniz, kafanız biraz böyle yoğun olabilir. Ama Kupa Prensi ve Adalet e, ile birlikte Tılsım e, dokuzlusu da gelmiş. Şimdi buradaki bu kartlara baktığımızda da e, olumlu, Kupa Prensi olumlu, e, gidişatın olumlu olacağını gösteriyor. Adalet kartı da sizin e, bir e, mahkeme ile ilgili bir durumunuz olabilir. Mirasla ilgili bir durumunuz olabilir. Bununla ilgili size bir dönüş gelebilir bu hafta. Beklediğiniz bir haber olabilir. Bir sonuçlanması gerek, sonuçlanmasını beklediğiniz bir işleminizin sonuçlanmasıyla ilgili bir haber gelebilir size. Ve bununla birlikte daha sonrasında da zaten bir mutluluk, hani partnerinizle, eşinizle böyle güzel muhabbetinizin olacağını, yeni tanıştığınız kişiyle de olumlu bir birlikteliğin süreceğini, güzel, mutlu haberler alacağınızı gösteren kartlarımız da daha sonra kartımızda daha sonrasında var zaten. Biraz böyle hani yoğun geçecek bir haftanız var. İçinizdeki hani gelecek haberlerdi ve diğer işlerle, işte iş yerinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili gelişmeler ayrı, bir de kendi iç hesaplaşmanızla ilgili bayağı bir yoğun bir haftanız olabilir. Ama hani bu sizin için çok iyi olacak. Yani bazı dediğim gibi kararlar almanız, bazı şeyleri düşünüyor olmanız, bunları sonuçlandırmanız, kendinize ışık tutacaksınız. Bu e, güzel gelişmeler olacağını gösteren kartlarımızda hepsi zaten e, anlattığım gibi. E, ben elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım kartlarınızı. E, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Gönlünüzdeki, e, yüreğinizdeki dileklerin kabul olmasını diliyorum ben de. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.